Hepinize kocaman selamlar arkadaşlar. Ben Ahmet Altan. Bugün Nulls Brawl oynayacağız sizinle birlikte arkadaşlar. Çin yaptım, o yüzden çok anlayamayabilirsiniz. Böyle. Nulls var yani hileli. Ee, azıcık bir kutu açalım. Ondan sonra devam edelim. Bu arada arkadaşlar Nulls Brawl çok kasıyor. Ve saatin on birinde size video çekiyorum. on bir mi? Oha, şaka gibi. on bir dedik, on bir çıktı. Şansa bak. Bir tane çıkacak. Yıldız gibi. Tamam. Welcome to Brawl Stars. Bir tane daha yapalım. Bastık. Yine on bir yazdı. Yine bir tane çıkacak. Yine yıldız gücü. Oğlum Shelly bir bizi sal ya. Öf. Neyse. Allah'tan ücretsiz kutular var da. Yine on bir yazdı. Bak Shelly gelirse video bit. Tamam, Spike geldi. Dur lan dur. Şuna gir. Sağ sol bir şey çıkmadı. Sağ sol önden arka. Sıfır ender çıktı. Welcome to Brawl. Arkadaşlar bakın ben bir taktik buldum. Lan aa benim kameram yok. Şimdi fark ettim. Lan. Tamam. Bakın şöyle dört parmakla yapınca bak bir saniye. Bakın. Şöyle böyle dört parmakla bakın bu diye kaldı. Oy. Eh, destansı. Allah belanı. Öf, ender ender ya. Şimdi o zaman dörtlü dörtlü açalım. Oy. Arkadaşlar görene yüz yirmi U C lan. Destansı. Güzel. Anam. Pardon. on iki. Arkadaşlar biz annemle bunu açmıştık. Ee, dün akşam film izliyorduk. Ee, şey çıktı. Ems, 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 Ems. Çok güzel. Bu neydi lan?
Blus, blus, bo. Unuttum adını. Ama güzel güzel. İki karakter. Nice. Ne? Bir mi? Oğlum bir yazdı lan. Oha şaka gibi. Yeşil mi var? Kafam otuz bir olsun. otuz bire gülen de zaten gaydir ama. Arkadaşlar neye bassam şu an çok kararsızım ya. Ama şimdiye kadar güçlü karakter dersek yani tabii ki de Crow. Lazar şimdi anama sövmesin. Niye Piper'a vermedin lan? İki dakika tuvalete gidip geleyim. Arkadaşlar hemen geldim. Çikolata yiyeceğim ama açalım. Ama bu benimle oyun mu oynuyor? Bir çıkıyor ya. Ya bu ne? Niye bir çıkıyor? Allah Allah. Ne birmiş arkadaş? Yine bir çıkarsa oyuna gireceğim. Bu kadar yeter. Çıktık. Dynamike. İlk önce bir Dynamike oynayalım. Ondan sonra Mortis. Oha oha. Tamam çok güzel. Ama adamlar güçlü. Oy onu öldürdüm. Seni gördüm. Ha vallahi hatta bir de. Aha, onu... Oha nasıl ölmedi? Adamın iki yüz milim canı var ya. Adamlar çok güçlü ya. Yenileceğiz bence. Ondan dolayı göremiyorum ki. Hadi topla birlikte gidelim. Salak şey döndü.
Abi şuna bak ya. Adamlar Pro Max gibi ya. Hayır. Oy! Çok güzel. Oğlum bak benim Pro Max'ım var. Beni sinirlendirmeyin lan. At, at topu ya. Atsana ya. Ya yedik gol yedik ya. Yemedik lan. Oğlum gelen sen çok güzelsin lan gene. Onu öldürdüm. Bom. Allah seni ne yapsın. Ben de diyorum canım neden azalıyor? Yani. Yedik. Bu sefer gerçekten gol yedik. Ya. Ya WhatsApp'ta T N T ya. Nerede bu T N T'ler? Yok bismi lan yanlış yere attı. Allah Allah. Ya Resul Allah. Oy. Oy. Lan ben nerede olduğumu göremiyorum. Ya yenildik bırak ya. Bana vurdu. Bak. Hata çıkartma yapıyorsun, beni delilendirme. Dynamike'a bak. Welcome to Blaster. Ya çık ya Dynamike ya. Mortis.
Have much fear, Mortis is here.
Hangisini alsak? Hmm, şunu alalım. Du, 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 du. Cem. Aman bu güzel ya. Oğlum bak Dynamike seni gözüm görmesin ha. Seni Mike ederim ha.
Much fear, Mortis is here.
Sen onu hepsine bir açalım arkadaşlar. Bana ne? Rare. Uy, bu neydi lan? İşte bir şey ama güzel, güzel çıktı. Güzel mi iyi mi arkadaşlar siz söyleyin.
Time to brawl.
Long time to play.
Brawl Stars falan reklamdım Brawl Stars. Epic. On elmas, on elmas, on elmas. Şu an ne oldu? Süper ender ama bir bok çıkmaz. Oğlum. Şimdi Leon'u bitirmemize az kaldı arkadaşlar. Bir epic deyince bir götüm kalkıyor ama. Yine gelmiyor abisi, ben anlamıyorum ya. Bak bundan sonra şöyle bir şey yapacağım. Oha bana soktum. Şu an Brawl Stars'ı baka soktum. <laughs> Gizemli. Oğlum bir tane gizemli verdin, onun da sıçtın ağzına. Canım benim şakalarım, evini bulacağım. Ben böyle hızlı hızlı seri seri. Hem de çok seri. Bak soktum. Vallahi bak öyle. Gözüm kapalı bir şey seçtim.
Young and reckless, coming through.
Ne geldi? Atom bombası mı geldi oğlum bu? Gizemli. Selamünaleyküm ikili. Hemen hızlı olalım lütfen. Hemen. Sırada bekleyenler var. Burada hayvan kadar kutumuz var arkadaşlar. Atmaz olaydım yani.
Bekle dur. Sabitleyeyim. Tamam, sabitledim. Ne elmasmış be arkadaş. Destansı ama hiçbir şey çıkmaz diyecektim, zaten çıkmaz. Öf arkadaş ya. Canım benim çakallarım, evini bulacağım. Seni ben bulacağım. Arkadaşlar yine söylüyorum. Thrill X kanal, işte TikTok kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tamam. Bu arada bundan sonra nadiren video gelecek dedim de yani ben şu an videoda şarkı oy la la la. Leon. Long long long. <laughs>
Mister Bat wants to play.
Baba. Üstümde Brawl Stars var. Brawl Stars. Brawl Stars giydim ve Brawl Stars oynuyoruz. Oğlum ben mal mıyım? Dur. Gelin bir A S M R yapalım. Yüzünü okşamamı ister misin? Neyse ya, mal mal.
Mister Bat wants to play.
Yanıt vermiyorum ama neyse yani. Hayır bekle, bana ne, ben karakter çıkarttım ya. Efsanevi. Ya hayır.
Calm down, everyone.
İki dakika bir çıkalım arkadaşlar. Bu ne boktan şeydir ya. Bir maç daha atacağım. Yeterli. Bak zaten o da kızgın, ben de kızgınım. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Oha. Lan gözüm şaşı oldu. Vallahi billahi şaşı oldu. Bak bir gözüm buraya bakıyor, bir gözüm buraya bakıyor.
Baby shark doo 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 doo.
I am a creature of the night.
Beyler gözüm şaşı oldu. Bak. Bak şu buraya bakıyor, bu buraya bakıyor.
Vallahi billahi bir şeylik var. Mortis. Lan. Ana. Vay. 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 Arkadaşlar on parmak oynayacağım. Bak şimdi iyi izle Mortis. Yardık pompaçe. Ana sen neredesin? Allah. Ben çekil şöyle bir adam beni kucakladı attı ya.
I bring you the gift of darkness.
At bana pasını. Ya geri zekalısın ya. Ama canı bir. Allah seni ne yapsın? Allah seni ne yapsın? Allah seni ne yapsın? Allah senin nabzını dokuz yüz etsin. Allah seni ne yapsın? Oo, oo, oo.
Mortis, bringer of doom.
Arkadaşlar size bundan sonra bir anımı anlatacağım. Ama boktan bir anım yani. Anamız. Neyse biz bir keresinde böyle neyse ya maç bitsin öyle anlatayım.
I bring you the gift of darkness. Bringer of bats.
Canım benim şakalarım, oyun kastı, oyun çöktü, oyun El Fatiha. İzin verme. İzin. Oğlum gitsin lan iki saattir. Saçını sikeyim.
I bring you the gift of darkness.
Neyse durun. Videoyu böyle kapanış yapmak istiyorum. Bir saniye. Değişik bir kapanış yapacağım. Arkadaşlar şimdi biz ilkokuldayım. Hala ilkokuldayım tabi. Şimdi biz böyle e, sınıftayız başlıyoruz. Bir tane salak bir çocuk var. Yok hocam Ahmet'in kanalı var hocam hocam. Ya amına koyayım sana ne? Neyse hoca yazdı. E, kanalın ismi ne diyor? Ben söyleyeyim. Kanalın ismi ne diyor oğlum diyor. Bak ben söyleyeyim. Çünkü bu kanal edit videosunda küfür ediyorum ve küfür ettiğimi hoca görürse ben böyle olurum. Allah'tan bu kanalı bilmiyor. Neyse hadi okey. Lütfen buradan okul arkadaşlarıma sesleniyorum. Can'a sesleniyorum. Bilal'e sesleniyorum. Emre'ye sesleniyorum. Çünkü onlar da şu an kanalıma abone olduğu için onlar da benim duy... Neyse pezemeklik yapmayın. Neyse ondan sonra bir, e, bir tane Zeynep Liva diye bir tane kız var. Gülcan Tekin dedi. Yan hesabım dedi. Onu da göstereyim şimdi.
Neyse onu dedi, tamam ben de evet o dedim. Yalandan bilmiyorum dedim. Ondan sonra bir baktı e, vaktimizi daha boş yerlerden götürmeyin dedi. Bizim ben o zamanlık bittim bittim. Bir sonraki kayıt sessiz mikrofon başka bir uygulama tarafından kullanılır. Devam et devam et sen. Sesim duyuluyor mu? Alo. O ne ya? Olsun ama. Ha bu değil pardon. Ha şu. Annemin kanalı. Ben buradan video falan çekiyordum işte. Neyse lan. Neyse işte dediler ondan sonra. Allah'tan küfürsüz shorts videoma girmiş de. Ondan sonra ders öyle devam ettik. Ben de teneffüste o arkadaşın. Allah'ın telefon düştü. Arkadaşın ağzına bir güzel sıçtım. Yani böyle bir olaydı arkadaşlar. Bye bye amigos.